Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün yine yemekle karşınızdayız. Bu kadınların hiç yemek derdi bitmiyor. Aynı şey. Dön dolaş aynı. Çamaşır yıka, bulaşık yıka. Tabii biz çamaşır elimizde yıkamıyoruz bazen ama bulaşığı elimizde yıkıyor. Yıka, katla, dür, temizle, geri yerine koy. Yemek yap, bulaşık yemeği hazırla işte, bulaşık, çay may derken aynı. Her gün dönüyor dolaşıyor, aynı şey yapıyor. Bugün yemeğimiz yazın ilk yemeği, bu yazın ilk yemeği arkadaşlar. Bamya yapacağım sizlere. Bamya nasıl sellenmeden yapılır, onu anlatacağım sizlere. Arkadaşlar hem sohbet edelim hem de bamya yemeğimizi yapalım. Sizlerde neler var neler yok, ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz? Vallahi biz burada sıcaklarla boğuşuyor. Çok sıcak, aşırı derecede. Yani durulacak gibi değil. Vantilatör çalıştırıyoruz bazen.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Yoruldum ya.
Sağ olasın, hoş geldin.
Of. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Yemek yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Vallahi ben de ne olacak?
Elin ıslaksa elleme.
İşi bitirdim geldim.
Ne yaptın? Ha, iyi ettin. Ne yaptın yaylada? Nasıl geçti?
Güzel geçti.
Serin miydi yayla?
Buz gibi de.
Buz gibi.
Adamsın başka buz gibi. Of.
Acıktın mı?
Allah Allah.
Niye yemek yemedin mi? Niye? Etli ekmekleri götürürken niye yedin?
Yok vallahi ben ekmek yedik.
Niye yemedin bu sefer?
Ben ekmek yedik.
Ha.
Aa. Hı. Hı.
Oradan şeyi oynattırıyor.
Neyi?
Tamam, niye getirdin bana şimdi?
Gör dedim ben bu yediğimiz. Ekmek arayıp etmesin ki eve getirdim ha.
Tripod orada oynuyor oradan sen gelip geçtikçe.
Hı. Pardon. Biri beni aradı.
Hı.
Telefon çıkam derken elimdeydi, gitti.
Hı. Hı.
Kapandı. Kim bir daha aramadı.
Ona öyle de açılmasının kapanması bir oldu.
O anda şey yaptım bak. Bunlar sessiz. Görüyor musun?
Banyo mu burada?
Banyo baktı, avan fayansını yaptım.
Tam sesini açma videoda.
Pencereye bak.
O niye öyle olmuş pencerenin altı mı?
Fayans bu mor orada. Pencerenin üstünü kestim. Bak. Burada yeni taktım. Tabanın fayansını yaptım. Arabadan.
Aslında şu raftan ben de istiyorum da bir tane.
Alayım sana. Bak. Bu da yukarı ikinci katın banyosu işte yani dersini çektim. Buranın malzemeler. Manzara. Ulu kışla bura. Niğde Ulu kışla.
Ya burada ev yok muymuş bir tane de biz tutak da gidelim.
<laughs> Araba.
He, çok mu?
<laughs> Bak. Demek ki çalışıyormuşum arkadaşlar.
Sen boş ver onları.
Bak.
Diyenler desinler.
Görüyor musun? Sen mutlu musun yavrum? Bitti. Bak. Pencereyi söktüm. Parça yaptım ya da şey. Burada var bu şey.
Sen İsmail Hoca'ya diyelim ki hocam sen ben iş yaptı geleceksin diyelim.
Oha! Bak görüyor musun bak. Kırdım pencereyi kırdım bak üstü bak. Bak şimdi. Bak söktüm yani. Bunu yan tutmuşum.
Bunu da yan tutmuşum.
Bu yok.
Dik tutmuşum daha doğrusu.
Şey yapmışım ben bunu. O anda şey yaptım ya.
Tamam bitti.
Yok var yavrum ne bitmesi.
O aralardaki ne ya?
Ha. Şey, bu önceki gittim çektim ya bak. Bak ne oldu bak. Şey yoktu. Bak. Son fayansım kaldı. Fayansını yapıyordum yani. Rozeti takayım işte. Buranın fayansını bitirdim. Oğlum bak. Görüyor musun? Bak.
Tamam şu yemeği yapayım dur.
Sana bir video çektim. Arkadaşlar görsün, duysun. İki günden beri Ulukışla'dayım arkadaşlar.
Gidip gidip geliyor.
Paraya para demedim. Trilyonlar kazandım. Kendi sevdiğime Dolapta kola var mı?
Ne var mı?
Kola, soğuk kola.
Kola yok. Kola dediğin şu meyve suyu oluyor herhalde.
Sen koymuştun yani.
Meyve suyunu demiyor musun şu ufak cam şişedeki?
Hmm.
Bitti o. Yani orada vardır herhalde de.
Nerede?
Şeyde.
Soğuk yok mu yani?
He, ılık. Bu şey elbette.
Sen ne pişiriyorsun yavrum?
Bu yazın ilk yemeğini yapıyorum.
Yazı ilk yemeği ne pişireceksin canım?
Bamiye.
Abo!
He, sen çok seviyorsun ya.
Yanında bulgur pilavı.
He. Erkan ara.
Yanında bir baş soğan, pivaz.
Erkan aramış Mustafa'yı.
Niye?
Adana'dan çıktık geliyor.
Aha!
Kısmet olursa akşam gelmeyi düşünüyor.
Gelsinler.
Mustafa da demiş.
Ana Ahmet öldü bu.
Hı?
Ahmet öldü.
Ayın 18'inde olacakmış ameliyat. Demiş bugün geliyor. Yani bugün oradayım. Yarın da oradayım.
Bizden mi ya? Anam öldü.
Ya Anagil'de. Pazartesi eve gidiyor.
Ya gelmiş hoş gelmiş, ne diyeyim? Ben dedim buzdolabı çektiririm bunu.
He he. Kimse değil de o çekecek.
Yavrum vallahi yoruldum, omuzum ağrıyor ya. Pencerem demirini kestim. Tekrar pencereyi söktüm pinapeni. Aşağıya kırdım, pencereyi aşağı indirdim. Mermeri oturtturdum.
Bamiyenin domatesi ve şeyi soğanı bol olursa bu bamiyenin tadına doyum olmaz. Çok güzel olur. Zaten her zaman da yani söyleyenler, bamiyeyi sevenler söyler. Bamiyenin soğanıyla domatesi bol olması gerekiyor. Ben her sene yapamam. Valla aslında önceden fazla yapmıyordum. Hani bir iki kere pişirdim.
Ne yavrum?
Ama eşimin kaza geçirdiğinde dediler ki hani bamiye şey oluyor dediler.
Kemik.
Kırağa iyi geliyor, kemiği çabuk kaynatıyor dediler. O zaman bamiye bile ilk çıktığı senede eşim mesela Mart ayında kaza geçirmişti. Yazın ilk çıktığında bile o zaman çok pahalıydı. Ben 250 gram alıyordum. Sadece hani eşim yesin de bacana iyi gelsin.
Güçlensin diye ha. Allah razı olsun.
Neydi onun adı?
Soğukluk.
Soğukluk. Bizde soğukluk diye deniliyor. Sizde ne deniliyor bilmiyorum. Semizotu mu deniliyor herhalde?
Hmm.
Semizotu. O da kırağa çok iyi geliyor. Bilginiz olsun.
Allah kimseye düşürmesin de omega 3 şeyi varmış yani onlarda.
Omega 3.
Aslında bugün fındık lahmacun yapacaktık. Sonra gözüm kesmedi. Mustafa dedi ben koşuya gideceğim. Abdullah'la yap dedi. Abdullah atsın sen de pişir dedi. Vallahi dedim hiç gözüm kesmiyor şimdi dedim.
Saat 10'du yavrum yemek ettiler. Ondan sonra yemedik.
Vallahi biz de ne güzel sigara böreği yaptık kendimize.
Al kızım.
Mis gibi ama bu sigara böreğimiz farklıydı.
Etli ekmek yapan adam yok mu? Arabası bozulmuş gelememiş.
Zaten biz de, o da bizim şansımıza. Şansımız var ama ben de şans olsaydı anam ben oğlan doğururdu.
Yavrum sana kız doğurdu bana verdi işte.
Ha, çay içecek mi? Koyayım mı hoca?
Hı. Sonra ya ya. Ne yapıyorsun?
Sen bilirsin. Tamam sen bilirsin, ben sordum sadece.
Açtım.
Evet. Yemeğimi bastırayım da. Videom da yok hazırda.
Ama ben kim attım ha?
Yok ya. Ben var ya bazen öyle bir şey oluyor. Onlar atarken ne onun adı? Tamam WhatsApp'tan yollayacağım zaten.
Biraz müzik ver müzik.
Bazen oluyor ki ne böyle şey yaptım, ne onun adı? İnanın video çekecek halim bile olmuyor. Hiç takatım olmuyor. Gözüm kesmiyor. Allah'ım. Elim ayağım tutmuyor. Bu yazın böyle oluyorum ben. Kışın gene iyiydim buna göre. Yaz geldi mi ben hep hasta oluyorum. Buranın havası yaramıyor bana.
İsmail Can'ın selamı var. Geline söyle diyor. Bana güzel bir mangal yapsın yiyeyim diye.
Gerçek öyle dedi mi?
Demez de.
Ha, demedi de niye dedi diyor.
Görmüş adam.
Ha, neyi görmüş? Bacını çağırdığımızı mı?
Hmm.
Ha, ne dedi?
Okulda diyor, videoyu açayım diyor.
Hı.
Koyayım diyor, ben işime bakayım diyor. Telefonu kendi kendine çalıyor diyor yani.
İsmail hocam geçmişteki bütün videoları aç ama geçmişi de sil ha. Videolarda reklam çıksın çıksın izle bol bol.
Dedim bir gün dedim kısmet dedi. Dedim eşimin dedim meşhur yemeğinden yedim sana dedim.
Eşeğin meşhur yemeği ne?
Kebap işte.
Allah Allah.
Daha lokanta açacağım ben.
Lokanta mı açacaksın bana?
Hmm.
O zaman nasıl video çekeceğim?
Sana lokanta açtım müdüre gerek yok ki.
Yani daha mı zengin oluruk diyor.
Aynen.
İflas etmez. Sana kalırsa iflas ederek.
Senin gönlün zengin yavrum, boş ver.
He he.
Ha şimdi ben şimdi yukarı ekmeğine nasıl koydu diyeceğim şimdi ha.
Somun ekmeğim var, arasına koyayım mı?
Yok abi yavrum sağ ol.
Valla.
Vallahi sağ ol.
Evet sen bilirsin.
Ben bu kapağını ne yaptım?
Benden günah. Aa attım onu. Al.
Niye atıyorsun? Sen şey yapın. Teşekkür ederim yap, teşekkür ederim.
Et yapacağım. Kışın bunu. Evet arkadaşlar, bamiyelerime bakın, minik minik.
Aynı senin gibi.
Bunları Rümeysa ile beraber temizledik.
Lan soktu.
Aslında suyu aksın bir şey olmaz. Alttakiler daha şey ha, ufak şöyle. Hemen iyice yıkadım, süzdüm. Dedim sen burada süzül. Mustafa Gil'i yollayana kadar öldük.
Nereye gittiler onlar?
Koşuya. Hadi git, hadi git, hadi git.
Ne? Şeyden ne aldılar şeyden?
Nerede?
Celal aradı beni.
Şey, İsmail aradı da.
Şey mi?
He.
Geride alın demiş. Hadi sana bir...
Oğlanın adı B diye kaldı. Anne diyor B diye biri arıyor diyor Mustafa.
Sana yapalım. Sana müjde vereyim. Gölovası'ndan evi tutmuşlar.
Ki?
Celal abinin.
Allah Allah, oraya mı gidecekler?
He. Gitmeye bakmaya gitmiş şey.
İsmail mi?
İsmail.
Hı.
Sizi de beklerim diyor.
Vallahi gidelim, iyi video çekelim ben.
Dedim Celal abi dedim mangalı ağzına alsın. Senin de şey yapın var diyor. Senin ne yedireceğim, kime yedireceğim diyor.
Celal abinin mangalı güzel olur.
Her zaman diyor. Her zaman. Neyse. Ben odadayım yavrum. Oy. Kızı ne yapıyorsun? He? Benim bir gömleğim vardı. Aha bak bak. Yeni mi yıkandı bunlar?
He he.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah azını eksilmesin, acısını kesilmesin. Ben odadayım ya, yapacağım bir şey var mı?
Hangi odada?
Salondayım ya, yapacağım bir şey var mı?
Yok. Arkadaşlar yemeğimizi ocağa koyduk. Tuzunu da atayım ben. Çünkü bu salça biraz tuzsuz. Şöyle. Az bir şey de yaprak biber atayım. Baharatlarım çok az kalmıştı. Daha alacağım. Pazara gitmedim. Pazara gittiğimde de alayım alayım diyorum İbrahim abiden, unutuyor. Şöyle.
Arkadaşlar yemeğimiz pişsin şimdi. Bir de bulgur pilav pişireceğiz yanında. Arkadaşlar pilavımız pişti. Şöyle göstereyim. Bulgur pilavı pişti. Tane tane oldu gerçekten. Hemen geri ağzını kapatalım. Şöyle şuradan bamya yemeğimiz. Bu da pişti. Bu da hazır. Ama daha biraz daha kaynasın dedim. Hani tam şey olmasın diye. Şöyle kaşıkla size bir göstereceğim. Tepsiyi şöyle koyayım. Şöyle bakın. Suyunda hiç sellenme falan kesinlikle yok. Bakın. Çok da güzel oldu gerçekten yemeğim. Bamya yemeği ve bulgur pilavı. Ve burada da salatalarımız avcarladık, koyduk. Şimdi sofrayı sereceğiz arkadaşlar. Sofrayı serersem videom çok geç kalır. Şu anda saat zaten kaç Rümeysa, saat 7 mi? He?
7 çeyrek.
He, 7. Onun için geç kalır yani videom da yüklenmez. Biraz uzun olunca zaten geç kalıyor, yüklenmiyor. Salatalarımız böyle bu şekilde burada ve biberlerimiz yeşil ama acı değil biberlerimiz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.